Merhaba arkadaşlar, Mobile Gaming yeni bölümüne hoş geldiniz. Sizlerle birlikte Minecraft'ın Survival serisine başlıyoruz. Ee, Minecraft Pocket Edition Survival serisi daha doğrusu. Ee, Minecraft indirme linkini aşağıda vereceğim. İndirmek isteyen arkadaşlar için. Ama ben ne olur ne olmaz linkini söyleyeyim. Yani ismini HeapHere diye bir siteye giriyorsunuz. Siteyi indirmenize gerek yok. Ee, sonra Minecraft yazın, aratın. Minecraft Pocket Edition Market diye bir şey var, o değil. Ee, on dört nokta sıfır en son çıkan sürümü on dört nokta sıfır Build altı. Onu indirmek isteyenler. Ya önceki sürümleri de var. Ben de şu anda on üç nokta sıfır var, oradan indirdim. Bir şeyler sallayalım işte. Create diyelim. Hemen şöyle ağaçlarımızı keselim. Videoda çok fazla konuşmayacağım. Gerektiğinde konuşacağım. Burada Clash of Clans'ın ikinci bölümünü çekmiştim de atamadım. Tekrar çekeceğim ikinci bölümü. Bir de arkadaşlar Clash of Clans'ı sıfırdan başlayayım yoksa kaldığım yerden de, yerden mi devam edeyim? Cevap verirseniz sevinirim. Onu alamıyoruz. Öyle. Evet. Sesim bir de kısık arkadaşlar. Fazla konuşamıyorum. on dört tane yeter. Kürek yapalım çünkü gemi yapacağız. Yapalım onu ve yolumuza devam edelim. Hmm, of, neden aldım ya? Dursun şöyle. Bir tane kazma yapalım da şurayı bir maden açalım. Taşınacağım zaten buradan hemen ya. Evi korumadan gideceğim. O yüzden balta yaptım. Deniz yoluyla böyle değişik yerlere gideceğim.
Bize cobblestone bol. Oo, kömür bulduk direkt. Bize cobblestone bol bol lazım. Lazım olacak çünkü. Kömür de çok lazım olacak. Hem level arttırıyor hem meşale yapmaya yarayacak. Bakın. Ee, ilk şeyi sezonu on bölüm falan yapacağım. Çok uzatmayacağım sezonu. Sonra ikinci sezona geçeceğiz. İkinci sezon büyük bir ihtimal modlu olacak. Böyle. Bu kadar kömür yeter. Yolumuza devam edelim. Sonra olmazsa alırız. Bakalım akşam olmuş mu? Olmamış. Kusura bakmayın arkadaşlar. Clash of Clans'tan bildirim geldi. Neyse. Neyse çıkalım. <clears throat> Şunu da alalım. Dur, almadan. Meşale nerede? sekiz tane. Evet şöyle. Tamam. Şimdi şimdi şimdilik bunlar yeter. Şimdi şuraya küçük küçük bir ev yapacağım şimdilik. Balta yapmadık mı ya? Üf. Şuradan bir balta yapalım. Hmm, gel. Koyayım. Baltamı sen gel. Kaçma. Ben senden yatak yapacağım oğlum. Et geldi mi? Gelmedi. Bildiğiniz gibi on üç nokta sıfırdan itibaren artık şeyde et. Arkadaşlar üstlerini kesmeyi unuttum.
Zaten şimdilik küçücük bir ev yapacağım. Video kaç dakika olmuş ona bakalım. altı dakika. Ee, bu videoyu burada bitiririm arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Ee, iyi günler, iyi oyunlar. Görüşürüz. Bay bay.